Arkadaşlar tekrardan herkese selamlar. Gençler World Soccer Champ'i e, ilk videosunu atmıştık. Kanalın ilk videomuz bu olmuştu arkadaşlar, biliyorsunuz. Yalnız e, datayı falan güncellemişiz. Veri paketini falan almamışız. Çünkü arkadaşlar kullandığım emülatör sıkıntılı bir emülatördü. GameLoop'ta oynuyordum ben onu. GameLoop ne yazık ki e, normal Google Play'den indirmiyor. Kendi gösteriyor, kur diyor. Ama datayı yüklemiyordu. Çok emülatör gezdim. Birkaç tane yerde baktım. Yok arkadaşlar. Yok yok yok. En sonunda kendim çözüm buldum. Hallettim. Ee, bunu bilgisayarda oynamak isteyen arkadaşlar varsa yorumlarda belirsin. Buna ekstra bir e, video çekelim. Gerçekten çok zor olmuş. Ee, BlueStack falan değil yani. Başka emülatörde e, kullanıyorum. Ve başka emülatör dedim. Emülatör de Memu Play. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Açıklayayım. Yani bir devlet sırrı değil bu. Onları birkaç tane ayar yapmanız lazım. Öyle açılıyor. Ee, neyse lafı fazla uzatmadan e, World Soccer Champ'ı oynamak istediğim için çok zorladım. E, bu yüzden de arkadaşlar devam ettim. E, UŞAKSPOR kariyerinin ilk videomuzda UŞAKSPOR muydu? UŞAKSPOR'a başlamıştık galiba tekrardan. UŞAKSPOR'a devam edeceğiz. E, gençler baştan başladık, sıfırdan başladık ama en azından e, yorumlarınızı da okudum, tek tek baktım. Mesela bir arkadaşım demiş ki abi orada e, profesyonel seçtin ama hayır seçmen gerekiyordu. Evet deyince amatörden başladın demişti. Doğru diyor. E, o yüzden ben orada hayır dedim ve şu an profesyonelden devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu profesyonel kariyer UŞAKSPOR, gördüğünüz logolar falan her şey, kadrolar her şey falan okey. Yönetime geç diyoruz ve hızlı bir şekilde kariyerimize başlıyoruz gençler. Let's go. Hadi hocam uçak insin artık. Ne diyor? Küme, hocam küme düşme hattından uzak dur ne ya? Daha fazla daha iyi olmamız lazım. Umut Boral, Umut'cum. Nasıl bir tipsin? Umut'a bakalım. Bir dakika. Sat. Umut. elli üç overall. Sat ya. Alırız. Bir şeyler alırız. Hemen kadroyu değerlendirelim. Kadroda Alkan, Kalkan, Forvet, Uysal, sağ açık, Yıldız. Ne Yıldız? Bunlar soy isimleri büyük ihtimalle. Bayram Uysal var. Forvet'te Hüseyin Kalkan var. yirmi yedi yaşında. Bayram ya yirmi dört yaşında arkadaşlar. yirmi yedi yaşında olan bir Murat Çümen çıkartmamız yok mu altyapıdan? Burada altyapıdan oyuncular da çıkıyordu. Bu oyun çok güzel. Ben çok, benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gerçekten keyif alarak oynuyorum bu arada. Hmm, sıkıntı yok. Antrenman demiş. Yükselt antrenman. Seviye yükseldikçe oyuncular hızlı gelişir. Hmm. Hmm. Ama işte çok genç oyuncu var mı? Yaşlılar mı? Potansiyelli burada bir seksen seksen iki var. Selçuk Topuz var. seksen beş İdris Doğan, altmış beş Overall'dan seksen beşe kadar çıkıyor. Hakeza Hurşit Kral da öyle. seksen beşe kadar çıkıyor. Ama şu an bunu yapmayacağım. Yetenek avcıları, yani genç akademisi. Burayı bir yükseltebiliyor muyuz? Eğer kadron tamamlı değilse bu ne kadar veriyor? yirmi iki. Ulan çok para harcamak da istemiyorum ama basacağım ya. Bir tane daha basayım arkadaşlar. Vallahi basıyorum. doksan sekiz K kadar bıraktım. Oyuncu rolleri falan var. Numaralar demiş. Üçüncü küme. Let's go yapacağım birazdan. En golcü yetenek avcıları.
İşe al. Sonrakini iptal et. Rapor. Son raporunda bir şeyler var mı arkadaşım? Hmm. Ya şunu yaşa göre bir sıralasa benim için çok tatlı olacak. Bir tane stoper var yirmi iki yaşında. Stoper stoper. Ben kendim bulacağım. Aa bir dakika. Bir saniye. Burada bir ikinci sayfa var. Okey tamam. Let's go diyelim. Ben kendim bir araştıracağım. Oyuncu al diyeceğim. Kiralayabiliriz bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Derece şöyle elli beş altmış desek. Ee, yaş ya yaş yaş hepsi olsun ya. Çünkü kiralık istiyorum şu an arkadaşlar. İlk on bir yedekler benim ligim. Tam hepsi diyorum. Bunlar çok pahalı, geçiyorum. on sekiz yaşında M O O altmışlık. Ulan bu adamı alabilir miyiz? Alamayız tabii de. Yani doksan sekiz K aha, tüm paraya basıyor. Kiralama kiralayamıyorum. Bir oyuncuyla da patlamayalım abi. Yunus'un Yunus Mertoğlu var burada. Önereceğiniz oyuncular varsa gelecek sezonu ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kiralık yok mu ya? Hiçbiriyle kiralık alamıyoruz. doksan sekiz. Oğlum hepsi niye tüm paraya basıyor bu ya? Bunların o kadar değeri var mı ya? Ha ben onu ticaret yapabiliyorum. Pazarlık yapabiliyorum değil mi? Çok Muhammed'i alabiliriz ya. Düşürelim. Düşürelim arkadaşlar. Da böyle düşmez ki iki saat. Anasını. Değiştiremiyorum da yazıyı. Oğlum bitmez lan bu. Bas bas bas. Dıngırı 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 dıngırı. Zaten alamayacağız bas ya. Belliydi. Oo, gencecik bir çocuk var burada. Gatta diye. doksan sekiz K değerinde. Abi doksan sekiz K bunların değerlerini bilmediğim için şu an arkadaşlar çok fazla basmak istemiyorum. Fazla para basmak istemiyorum. Fazla şeyler vermek istemiyorum. Ama ya bunları alamam ben ya. Ben var ya ben ilk sezonu şey yapacağım. İlk sezonu kendim kasacağım. Bir tane belki kiralık alırım. O da şöyle bir şey almam lazım. Overall yüksek olması. Benim kadromda bile altmışlık adam. Bir dakika nereye geldik ya? Bir geri gel. Tekrar devam et. İlk sayfaya atsana bir. Bunlar gelmez değil mi kiralık bize? Oğlum kiralık kiralık. Dur şöyle yapayım. Bir saniye. Dur dur. Dur dur dur. Dur. Transfer liste. Filtre. Kimler varmış transfer listelerinde? Hmm, bunlar bir tık iyi gibi. Kirala bakayım şunu bir. Oha. Oha yani arkadaşlar. Oha. Çok para değil mi ya? Kiralık lan bunlar. Ama M O da güzel olmaz mı ya tatlış? Kiralık. Oha bir seksen iki K. Alıyorum lan, bir yıldızımız olsun ya. Allah bastık parayı. Tigerland'ı aldım arkadaşlar. on yedi K'mız kaldı ama sıkıntı değil. Şu ilk maçları atlayalım.
Şükrü Kaya. Hazırlık maçları bunlar. Lig maçlarını oynayabilirim. Şu an box almadım. Box alacağım. Bu arada iki tane transfer. Oha. Bayram Ünsal neymiş lan bu Bayram Ünsal böyle? altmış bir overall dört yüz altmış. Bak biz bunu var ya burada okutsak iyi oyuncular alabilir miyiz? Değerlendirelim mi? Pazarlık yapalım mı? Zıt. Oha. Tamam. Seriye sattık abi. Takım yönetimi. Bayramı yine hemen doldurduk mu? Abi iyi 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 adam sattık ya bence. Sıkıntı yok. Paramız geldi. Tatlış oldu bu. Altyapıdan adam ben çok seviyorum abi. Abi böyle var ya genç akademi böyle yıldızları basa basa doksan K. Bas lan. Zınk. Hemen gidiyorum. Yetenek ağaclarını geç. Oyuncu al diyorum bir tane arkadaşlar. Kiralayabiliriz. Zınk. Şöyle altmış beş yetmiş yetmiş beş altmış. bir nokta sekiz geç onlar abi. Bizim canımız sıkılır. İçimizden geçerler. Geç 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 geç. Tamam buraları iyidir. on dokuz yaşında Martin St- sağ bekmiş lan bu. Sol bek. Benim bir tane forvet almam lazım arkadaşlar. Filtre koyuyorum. Değil mi? Forvet ihtiyacımız var mıydı? Sanki var gibiydi ya. Bir tane forvetim var. Yedek forvetim yok. Ve bir tane de stoper almam lazım sanki. Bir stoper, bir de e, forvet alırsam G G. Oğlum, Oğul düştün mü gene ya? altmış altmış beş arası yapsak forvet. Bak. Ay Semih Kılıçsoy. Kiralık ver, kiralık ver. Kiralık ver lan. yüz doksan dört mü? Bak bizi, bizi yukarılara taşır mı taşır. Oynar mı oynar. İş yapar mı yapar. Ama çok paralar ya. Ya çok paralar abi ya. Sezon sonuna dek, gelecek sezon sonuna dek. Ben sezon sonuna kalıyorum abi. Gelmezsen gelme. Rashid Burnett. Burnett. Lask. Çok düşmek istemiyorum. Hatta şöyle yapacağım ama yok altmış yedi. Luka. Luka, Luka, Luka. Kiralık ya bakayım. Teko, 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 Teko. Gel lan. Gel lan. Güzel. Bir tane güzel forvetimiz olsun arkadaşlar. Canımız sıkılmasın. Bir de ne demiştim? Stopore. Stopore alacağız. Stoper. Luka sen oynarsın. Canlarını yakacaksın onların. Transfer al diyorum. Hop altmış beş yetmiş diyorum. Pozisyone. Stopere. Devam ki. yirmilik. Aa, o gelmez. Hüseyin Türkmen Trabzonspor demiş. Oha. Gelmez misin bebeğim be? Kiralık. Canımsın. yüz altmış K basarız sana. Allah belanı versin senin diyoruz. Yarek. Yarek hem stoper oynuyorsun hem sol bek oynuyorsun. Canımız sıkılmasın. Gel sezon sonuna kadar. Sen gelirsen mükemmel olacak. Allah belanı versin senin. Tamam mı? Nerede oynuyorsun? otuz yaşına kadar gidemem. Ben genç oyuncularla oynamak istiyorum. Yarek marek olmadı. Abi sala salır ya. Hem sol bek hem sağ bek hem orta kanat falan filan. Inter Milan gel artık bir kişi gelsin. Maçlara başlamak istiyoruz.
Oğlum derece altmış dokuz bu arada. Ben zor adamları mı zorluyorum lan baya baya? Ha? Baya zor kardeşleri zorluyorum ben ya şu an. Bunlar gelmez ki. Hiç kimse de uyandırmıyor beni. Ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Kiralık gelmiyor. Zzt. yirmi bir yaşında bir o değil geç. Genoalı. Abi kadronun güncel olması, isimler falan. Ya güzel oyun ya. Seviyor muyuz? Seviyoruz abi. Ne yapalım? Arjantinli. Allah belanı versin. Kiralık gelmedi. Son şanslar artık. Van der Benden go. Bu da gelmedi. Ver lan. yüz K teklif. Bana gelmezsen Allah belanı versin. Jackson gelmez. Let's go diyelim. Hmm. Hmm, Hasan Kayalı. Seni biliyorum. Şerefsiz. Hasan'ı bilirim ben gençler. Menajer. Oğlum M D O'da oynuyorsun. Lütfen gelin ya. Lütfen ya. Bir kere gel. Bir tanesi gelsin lan. Bir tanesi gelsin artık. Let's go. Çok iyi adam aldım. Çok iyi. Ne aldım lan? Gel gel lan gel. Güçlendirelim. Bu, bunlar bu lige yeter abi. Bu lige bu. Atla maçı abi. Hurşit attı. Marco Pacheco soktu bize bir tane. Bir bir hazırlık maçıydı. Güzel. Sıkıntı değil arkadaşlar. Fenerbahçe bu arada, bu arada Galatasaray çaktı arkadaşlar Süper Kupa'da. Let's go diyoruz. Vanspor üçüncü küme maçı lig maçı olması lazım bu. Box alacağım. Box alacağım. Box alacağım. Let's go. Cama takma gönder oğlum. Uşakspor. Uşakspor'la efsane olmaya geldim. Let's go. Bir pozisyona gireydik. Çakardık da. Unutabilmek mi seni asla. Benim değil mi bu? Oğlum bu adam buraya doğru geliyorsa tersine gidersin böyle. Bir de böyle aptal edersin onu. Nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Gole gidiyorum. Alo. Şut. Evet evet. Tekrar izlenemem. Allah'ım ya Rabbim ya. Al. Bedava video izledim ya. Hayret bir şey ya. Her zaman yaptığımız... Oo çok iyi. Atiba. Şöyle bir sıfırla şöyle. Oğlum buradan bu yer ha onu. Zınk. İdris Doğan golü atıyor. Uşakspor bir sıfır önde. Vanspor'a çakıyoruz. Hmm, sıfırdan koyduk. Gelişine gelişine. Ama pas vereceğim. Pas versene. Neyse gol mü atacaksın? Neyse biliyorum. Pasa şey yapmamız lazım. Bazı başka oyunlar aklım kaydı için arkadaşlar olmuyor. Unutabiliyor. Unutabiliyor. Evet başlayalım. Ne oldu? İkinci yarı.
İlk maç çok önemli. Lig maçımız. Abi. Verdim pası Keko'ya. Sen niye girdin araya? Golü at bari. Luka, Luka, Luka. Yeni transfer Luka. Bitirdi. Bitirici şutu. iki sıfır. Taktiğe gidebiliriz. Gol yemezsek. Sarışın geliyor. Sarışınlar çat çat. Çat çat çat. Terse gittim lolu. Adam hepinizi geçiyor. Aman arkadaşlar. Evet, bir taktik yapalım abi. Yorgunlar. Hadi gel. Bunlar önemli. Bunlar önemli hareketler arkadaşlar. Orta sahayı Serhat'ı aldık. Serkan'ı aldık. Aytaç Ahmet'i yeme. Sen niye sarı kafa niye giriyorsun şeye? Kaleye kadar. Allahümme salli. Şu offside mi? Bu değil. Offside var mıydı bunda? Kaç lan şöyle. Zınk. Ya biliyordum ya. Biliyordum. Gitsene ya. Allah'ım ya. Profesyonel ya. Hiçbiri yemiyor köpeklerin çalınmalım. Köpek insan. Sen var ya sen tam köpek. Kaleci. Aman diyeyim. İyi iyi. Kalemiz iyi. Evet arkadaşlar ilk maçımızı, lig maçımızı hatta kazasız belasız atlatmış bulunmaktayız. Lig maçıydı herhalde. Hazırlık maçı değildi. Ne oluyor lan? Puan muan ver. Hayırdır? Biz buradan çıkarız aga. Bir maç daha yapalım mı? Tadına doyamadık be. Canlı yayınlar da açmayı düşünüyorum gençler, bilginiz olsun. Nasıl? Bilmiyorum ama açacağım. UŞAKSPOR geliyor. Gelişine. Bu adam beni yakalayabilir mi? Bok yakalar. Luka yeni transfer şov mu yap? Git oğlum git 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 git. Ah be. Lan nasıl kaçırdık onu ya? Abi atmamız lazım. Gelene geçene çakmamız lazım. Çatala vur. Oğlum at şunu lan. Allah Allah. Hmm, şu da ama şöyle yapsam. Atamayan atarlar. Vallahi geldiler. Geliyor Garagaşlım. Out. Bir top. Sarı kafa. Evet. Olmamalı lazım. Bunlar olmaması lazım. Hadi artık çakalım. Rahatlayalım. Çok kaçırdım biliyorum ama artık atmam lazım. Düzelttin. Çaktın abi. Bu kadar. Luka Luka abi. Değerine değer. Bunu biz kiralık mı aldık? Kiralık aldık galiba ya. Hiç önce almadık. Hatırlamıyorum. Isparta otuz iki Spor geliyor. Sarışın yakalayamaz da. İyi dışarı vurdu. Güzel. Evet abi. Luka'nın gol ile öndeyiz. Temiz. Böylelik bitmez ha. Her maç iki video mu atılır lan? Tabi atlayacağımız maçlar da olacak. Yemeyelim onu be. Çok boş geldi Gökhan Süzen şarkıcı değil miydi o? Ha, Gökhan Özen de o. Hmm, kaleyi görmüyorum. Bak arkadaşlar bu golü herkes atamaz. İzle.
Ben de beklemiyordum. Açık konuşayım. Gelin bakayım. Hı. Sarışınlar. Oğlum gelsene sarışın kafa ya. Bunlar çok hızlı oynuyor lan Isparta. Biz buna nasıl ayak uyduracağız? Taktiksel değişiklikler yine stopere Demir gelsin. Orta saha değişiklikleri olsun arkadaşlar. Bunlar önemli hareketler demiştik. Teşekkürler Türkiye. iki bir öndeyiz. Isparta yine geliyor zalimin çocuğu. Terse gidebilir mi? Burada çok güzel müdahale. Çok güzel müdahale. Defansta önemli hareketler yapıyor muyuz? Yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Isparta Spor bomboş geldi ama kademede Atkinson. Güzel. Let's go. Let's go. Bir tane daha atsak tertemiz olacak. Diğer bizim forvet kim ya? Kalkan gel bakalım. Bunda sarı kart varmış. Kırmızı kart görmesin. Uşak Spor devam ediyor. Abi Kalkan içeride. Gir. Jolum. Gir gir sıfıra sıfıra. Abi her zaman sıfıra ineceksin. İn artık. Ver de pasını. Keko. Abi köşeye. Tertemiz şut. Tertemiz. Holy shit. Holy shit bu kadar abi bu kadar. Zınk. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala. Hadi bakalım. Hadi oğlum. ikide iki. İşine bak Uşak. Arkadaşlar güzel başladık. İyi başladık. Temiz gidiyoruz. Bir maç atlayabiliyorsak atlayacağım. Abi atlayamıyorum. Mecbur da oynayacağız ya. <laughs> Ama oynarım. Hoşuma gidiyor. Ne yapayım? Keyifli oyun. Tatlı oyun. Seviyorum. Bunu ülkeye biz getirdik oğlum. Hmm. Hmm. Gol mü atacak acaba? Hmm. Bak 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 hareketlere bak. Bak. Bunlar herkes yapamaz arkadaşlar. İzleyin. Pas verecektim de neyse. Neyse neyse güzel. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş. Uşak. Kupa maçı mıydı bu yoksa ya? Böyle çok boş. Offside var mıydı ya? Yok la offside. Çok çok aha, iyi iyi. İdris'te iyi falso varmış. Curve miydi? Curve neydi onu? Uşak altı dakikada iki gol. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl profesyonel ya? Bunlar kesin profesyonel eminim yani anasını. Tamam. Tamam. Eminim yani eminim. Ama ağır da kötü ya. Takım kötü. Karşı takım kötü. O yüzden yani. Ben çok iyi oynuyorum. O yüzden. Sebep çok. Hadi oğlum. Pozisyona sok bizi. Oğlum ilk tur ilk ayak. Bu maçı da ondan. Sss, yanlış yaptık. Yedekler çıkacak. Ama yine Luko golünü atmış. Abi gelişine vur gitsin ya. Girse de girmese de vur anasını satan bu saatten sonra. Pasa bak. Olsun yani anladın mı? Kupa maçı. Önemli değil yani. Vur abi vur gelişine çak ya. İmkansızları deneyelim. Anasını satan. Max Burns. Bu da yeni transferdi galiba arkadaşlar. Abi biz fazla takımı yormayalım diyeceğim. Yine hata geldik. Çak abi girsin. Oo, kaleci hayırdır? Babaanne evinde nasıl tuttun öyle lan onu? Babaanne evi. Sol kanat. Let's go. Uşak yine geliyor.
Zınk. Lukka Lukka. Gollerini atsınlar ya. Transfer piyasası canlansın. Değerlerine değer katsınlar. Öküz gibi paralar satınca daha Uşakspor'dayız. Yani üçüncü amatör lig. üçüncü amatör lig, ikinci amatör lig, birinci amatör lig, birinci lig, Süper Lig. Teşekkürler. Bak şöyle bir şut var mı? Vallahi var. O ne la öyle? İşte bak. <laughs> Tsubasa falsosu verdi. beş sıfır. Acımıyor Uşakspor. Ağrı Dağı'nın eteğine. Hatta Ağrı Dağı'nın eteğine tecavüz oldu. Şeref golü gelseydi iyiydi. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar, tamamdır. Tertemiz. Bunun serisi gelir bu saatten sonra. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz serisini yaparız. Birden bir de box çakacağız biz. Box satın al. on bir lira mı? Şu beş yüz box'ı almayı düşünüyorum gençler. beş yüz box. beş yüz box'ı alırım. Bilginiz olsun. Çok rahat alırız box'ı. Box alınca reklamları da atlayabiliyorduk galiba. Öyle diye biliyorum. Ama böyle dön dönmeyeceğim. Kaydetme nerede? Kendi otomatik kaydediyor olabilir. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tamer abimize bir like'ı çok görmeyin. Sakın like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz de abone olun. Bay bay.